Kangoo Jumps on dört yıl boyunca NASA bilim adamları tarafından çalışılıp da bulunmuş bir ayakkabıdır. Kanguru ayakkabıları diye de adlandırılıyor. yediden yetmişe herkesin yapabileceği bir spordur ve günümüzde artık herkesin değişiklik arayıp da yeni bir alan bulduğu bir ayakkabı. Çünkü insanlar yoğun hayatta sıkılıyorlar, sıkıldıkları şeyde yenilik arıyorlar. Bunun en güzel örneği de Kangoo Jumps. Günümüzdeki en büyük problem obeziteyken, e, bunun içinde gene en faydalı şey Kangoo Jumps. Çünkü insanlar durdukları yerde hareket etmeye üşeniyorken Kangoo Jumps'la yürümeleri bile yeterli olabilir. Çünkü yaylı bir sistem. E, sert zemine bastığınız sakatlanmaları engellemek adına da birebir. Yer çekimine karşı koyduğunuz her harekette yağ yakımı için belki daha etkili olabilecek bir sistem. Yağ kas oranını dengeleyen ve kilo vermenize en yardımcı olan bir antrenman sistemi diyebiliriz. Eğlenceli olduğu kadar da faydalı. Bu şu demek, antrenman yaparken sıkılmıyoruz, kilo verirken zorlanmıyoruz. Günümüzde sosyal medyada artık paylaşım yapılan fotoğraflarda ve videolarda sporun herkes tarafından daha çok tercih edildiğini ve hayatına dahil ettiğini görüyorum. Bu hem güzel bir şey hem de bilinçsizce yapıldığında daha tehlikeli bir hale gelebilecek bir şey. Ee, eskiden insanlar fitness'a gidip iki saat, üç saat orada işte bisiklete çıkıp, koşu bandına çıkıp zamanlarını harcıyorlardı fakat sonuç alamıyorlardı. Bu da onları daha çok demotive edip başarısızlığa götürüyordu. Şimdi ben ve benim gibi personal trainer arkadaşlarım sizinle birlikte birebir eğitmenlik anlamında sizin tamamen yaşınıza ve sağlık durumunuza uygun antrenman programları biçimlendiriyoruz. Bu ne demek? Sizin o gün canınız sıkkınsa bile antrenman programı değişebilir demek. Eğer tam formunuzdaysanız ve sağlıklı hiçbir problem yoksa yüzde yüz yüklenmeyle bile e, istediğiniz hedefe sağlık için ya da kilo vermek için, hatta vücut geliştirmek için bile kendi vücut ağırlığınızda çalışabileceğiniz antrenman şekli demek. E, bunun için belli başlı aletler var, yeni gelişen sistemler var. T R X, dört D Pro, Kangoo Jumps, Bosu, Kettlebell ya da eğitmeninizin size yaptırabileceği fonksiyonel çalışmalar var. Eskiden sokaklarda kaykayları sadece çocuklarda görürken şimdi antrenmanların içinde bile görebiliyoruz. Ee, bu sporun geliştiğini göstermesine karşılık tek başımıza bilinçsiz bir şekilde ya da tam anlamıyla yeterli olmayan eğitmenlerle yapıldığında riske dönüşebilecek bir durum. O yüzden seçeceğiniz eğitmenin tamamen akademi mezunu ya da yeterli donanıma sahip olduğuna dikkat etmeniz gerekir.